Ben yapacağım.
Anam ne güzel halter kaldırıyorum ben de. Ne güzel halterler kaldırıyorum.
Allah.
Ben sizden daha güçlüyüm kardeşim.
Ay.
Senden daha güçlüyüm kardeşim. Kardeşim düştü.
Ay sus lan.
Gerizekalı mısın kardeşim?
Dur lan.
Gerizekalı. Allah'ım Allah'ım. Bu nasıl kardeş la?
Lan dursana lan.
Gerizekalı. Aa, öleceğim la. Allah'ım abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öleceğiz burada. Allah.